Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. iki bin yirmi ikinin ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yine birbirinden çılgın yükseltmelerle karşınızdayım. Altın bilet sezon sonu ödülleri, yılbaşı ikramiyesini birlikte harcayacağız. Toplam otuz yedi milyon altın var. otuz dört milyon da iksir var. Bunların hepsini duvarlara gömeceğiz. Şampiyona yükseltmeye göndermeyi düşünüyorum. Şampiyon şu anda üçüncü seviye. Lig başlamadan onu da beş yapsaydım güzel olacaktı. Ee, bakalım şimdi ona duruma göre ayarlayacağız. Bu bölümde altın bilet satın alacağız. yüzde onluk inşaatçı hızlandırmayı da açtıktan sonra yükseltmeleri yap ve ilk defa seksen beş T L'den altın bilet çekmiş olacağız. Gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Neredeyse iki altın bilet fiyatına artık tek altın bilet alır olduk. Allah sonumuzu hayır etsin diyoruz. iki bin yirmi iki hepiniz için sağlıklı, mutlu, huzur dolu bir ve bundan sonraki yıllarda da bu şekilde devam eder arkadaşlar. İnşallah virüsün son bulduğu bir yıl olması dileğiyle diyor. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçiş yapalım. iki saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şans diliyorum ve başlıyoruz. Ve altın bileti hesabımıza yükleyerek başlangıcımızı yapıyoruz. Çift top yok et görevini yapmıştım arkadaşlar. Şu yüzde onu açabilmek için şunları da açıyorum. Eğitim hızlandırma, araştırma hızlandırma, daha büyük sezon bankası. Bunları açarak başlangıcı yaptık. Şimdi bütün altını, iksiri duvarlara gömeceğiz. Şöyle geliyorum. Nereden ayıralım? Şuradan bir ayır bakayım. Şu sıra ne kadar? yirmi dokuz milyon yedi yüz. Yapıştırdım gitti. Şu sırayı da iksirle yirmi dokuz milyon yedi yüz. Şöyle yedi milyon kaldı. Şöyle bir, iki, bir tane daha. Şunları topla. Daha duvar basma yüzüklerimiz var. Onları da kullanacağım. Hazinede de ganimetimiz var. Şöyle.
Tamamdır. Sonrasında duvar basma yüzükleri şuraya halledelim. Bir tane daha. Bir tane daha. Son bir. Köy binası on iki duvarları da bitmek üzere. Sonrasında on üçe başlayacağız. Birer duvar daha atabiliriz. Saldırılara gideceğiz. Neler yapacağız? Burada makine yarın yirmi dokuz oluyor. Son seviyesine yolcu edeceğiz. İnşaatçı iksiri var. Onu da kullanıp laboratuvarda top arabasını on sekize göndereceğiz. İnşaatçı üstü köyü ile işimiz bitecek. Hazır gelmişken burada şu inşaatçıyı da hızlandıralım. Bir tane iksirimiz var. Şimdi iki saat kırk üç dakika sonra büyük koruyucu çıkacak arkadaşlar. Hemen bir tane ganimet saldırısına gidelim. Bu inşaatçıyı yolcu etmeden birer duvar daha yükseltme yapalım. Sonrasında şampiyon yükseltmesini göndeririz. Diğer inşaatçı çıkana kadar da biriktirebildiğim kadar altın iksir biriktireceğim. Büyük koruyucuyu tekrardan gönderirsem lige yetişmez. Başka bir şeye göndereceğiz artık, ordu kampı olur, kışla olur, laboratuvar olur. Onlardan birine yolcu edeceğiz. Bakalım bir ganimet arayışına çıkalım. iki bin yirmi ikinin ilk ganimet saldırısını birlikte yapalım. Güzel ganimet olan bir tane köy binası on üç ölü köy buldum. Yaklaşık sekiz yüz bin altın, sekiz yüz bin iksiri var. yedi bin de kara iksiri var. Çoğu ganimet toplayıcı da zaten. Direkt sinsiler iş başında. Yapıştır. Süper kırıcı. Şurayı da aç. Sol aç. Birer sinsi hemen. Çok seri bir şekilde gönderiyorum arkadaşlar sinsileri. Hızlı bir şekilde ganimeti toplayıp çıkıyorum. Şuradan altın madenine. Aslında kupa düşebiliriz bu saldırıda. Zaten Usta ikide geziyorum. Hiç uğraşmayacağım. Geri dön. Bir dahaki saldırıda kupa alırız. yirmi sinsi dört süper kırıcıyla ganimetin hepsini aldık. Şimdi direkt şampiyon yükseltmesine gönderirsem ee, biraz erken saatte bitiyor inşaatçının işi. Onun için bunu şimdilik göndermeyeceğim. Başka bir şey göndereceğiz. Onu bir ayarlayayım. Birer duvar daha yapıştıralım.
Bir tane altın ürünü kullanacağım arkadaşlar. Deponun son bir tane yükseltmesi var. O da bitseydi güzel olacaktı. dört yüz yirmi dört bin altın da boşa gidecek ama ganimet kasması çok sıkıntı değil. Gördüğünüz gibi sinsilerle çok seri bir şekilde ganimet toplanıyor zaten. Şimdi şöyle yapacağım. Altın ürünüyle depoyu dolduruyorum. on üç milyon. dokuz milyon lazım. Biliyorsunuz amacım hemen on dörde ulaşmak ve hayvan barınağını açıp bir yandan da petleri yükseltmek. Yani her koldan dört koldan köyü ilerletmek. Onun için belediye binasına öncelik veriyorum. Şimdi dokuz milyon, bir tane daha atıyorum. on milyon üç yüz. Bu inşaatçıyı buraya göndereceğim. beş gün dokuz saat. Büyük koruyucudan çıkacak olan inşaatçıyı da şampiyon yükseltmesine göndereceğim. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Daha fazla vakit kaybetmeden yine bir ganimet avına çıkalım. Büyük koruyucu yükseltilirken onun da ganimetini hazırlayalım sizlerle birlikte. Mükemmel bir köy daha buldum. Hemen şöyle bütün ganimet toplayıcılarda. Devam et. Kara iksir sondası. Şuradan duvar aç. Şöyle bir sinsi. Hem kara iksir sondasını hem de hava savunması okçu kulesini indirdim yıldırımla. Burada da şöyle bir tane daha atayım. Kaydı bir tık. yüz elli sekiz bin altın kaldı. O nerede? Depolarda. Şunu da indirelim. Şimdi iki yıldız için uğraşıyoruz. Kupayı bir tık arttıralım. Çok fazla kupa düşerseniz de çıkarsanız da ganimet ortadan kaybolabiliyor. Şuradan şampiyon Zeppelin. Şuraya hasar ver. Kraliçeye buz. Püskürtücü bir dur. Tamamdır. Kalkanı fırlattım.
Devam et, devam et. Tamamdır. yüz elli sekiz bin kalsın. Seri bir şekilde altı yüz kırk yedi bin, altı yüz elli yedi bin aldık. yedi bin üç yüzde kara iksir aldık. Kara iksir çöpe gidiyor zaten. üç yüz doksan beş bin kara iksirimiz var. Kral yükseltmesi falan olsaydı direkt çat diye kahramanlar kitabıyla bitir. Tekrardan gönder derdik. Ee, ama bugün büyük koruyucu yükseltmesinden sonra iki tane inşaatçı hızlandırma iksirim var. Onları da kullanacağım. Köyü uçuruyoruz, uçuruyoruz. Son bir ganimet saldırısı daha yapalım birlikte. Ağzımıza layık, kapanışa özel, mükemmel bir ganimet olan köy binası on üç, ölü köy bulduk, yarı ölü köy, yarı canlı köy diyebiliriz. Mezarlık dolu köyde bir milyon altın, bir milyon yüz on iki bin iksir, sekiz bin altı yüzde kara iksir var, çöpe gidecek. Hemen ilk önce bunda hava savunmalarını yıkayayım. Yanında bakın iki tane okçu kulesi var. Tadından yenmez, gel. Burada şampiyon da olsaydı çok güzel olacaktı. Şöyle. Kraliçenin az bir canı kaldı. Şöyle. Bayağı bir savunma indirdim yalnız ha. Toplayıcılar. Çil çil ganimet, çil çil. iki bin yirmi iki şimdilik uğurlu geldi inşallah. Bütün yıl böyle devam eder. Şöyle. İksir deposuna. Kara iksir deposu da orada. Şuradan iksir deposuna. Şuradan altın deposuna. Şöyle iksir, kara iksir deposuna attım ben onu. Gerçi kara iksir çöpe gidiyor. Ne diye uğraşıyorsun ki? İksir deposu burada. Ha, ordu çıkmadan gelmişim ben. Farkında bile değilim. Kupa bıraksak mı buraya? Alsak mı? Ulaştırır mıyız? Deneriz. Kartal topu.
İndiremeyeceğiz. İki tane kartal topu haliyle sinsiler de vurdu. Neyse sağlık olsun. Uğurlu geldi dedik. Allah'tan bir uğurlu geldik dedik ha. Ha patladık. dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz elli bin. Mükemmel. Tamamdır. Burada ne açılmış? Bir şey açılmamış. İki buçuk saat sonra da büyük koruyucudan inşaatçı çıkacak. Sonrasında iki tane inşaatçıları hızlandırma iksirim var. Onlarla geri çekeceğiz. Kral altın deposundan çıkacak inşaatçıyı da tekrardan ordu kampı yükseltmesine gönderebiliriz. Bakalım en iyi şekilde ilerletmeye çalışıyorum arkadaşlar bu köyü. En çabuk on dörde götürüp oradan, e, hayvan barınağını da açıp petleri de aynı anda yükselterek bitirmeyi planlıyorum. Önce kahramanlarla petleri bitirelim. Sonrasında zaten çorap söküğü gibi savunmalar biter. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu seri daha sık gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. İki saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. iki bin yirmi iki size sağlık, mutluluk, huzur getirir inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Play it slow, slow. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.